Bir tane geçen geldiğimizde bir yer göstermiştim. Orası güvenlik. Oraya alabiliriz.
Şey, yani bunlar böyle olmuşlar. İnsanların
Ermenek genel olarak Karamanoğlu döneminin en büyük şehirleşmelerinin olduğu yerlerden birisi. Karamanoğlu dönemi Türk tarihinde şehirleşmenin ve mimari yapılar itibariyle önemli eserlerin verildiği bir döneme tekabül ediyor. Karamanoğlu dönemi bu açıdan Türk tarihinin mimarisi açısından ve şehirleşmesi açısından önemli bir yerde bulunuyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Ermenek Tol Medrese. Karamanoğlu dönemi Türk tarihinde şehirleşmenin ve mimari yapılar itibariyle önemli eserlerin verildiği bir döneme tekabül ediyor. Karamanoğlu dönemi bu açıdan Türk tarihinin mimarisi açısından ve şehirleşmesi açısından önemli bir yerde bulunuyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Ermenek Tol Medrese. Ermenek Tol Medrese Karamanoğlu döneminin 1339 yılında Emir Musa Bey tarafından yapılmış olan bir eserimiz. Dönemin üniversitesi ve özellikle astronomi konusunda, dini ilimler konusunda, fen bilimleri konusunda eğitimlerin verildiği bir alandayız. Meşhur bir eserimiz ve şu anda Vakıflar Genel Müdürlüğümüz tarafından restorasyon çalışmaları başlatıldı. Bugün itibariyle bu çalışmaları başlatmış durumdayız. Çalışmalarımızda ilk defa medreseye yönelik güçlendirme faaliyetinin bu kadar yoğun olarak yapılacağı bir çalışma olacak.
800-700 yıllık bir eserin başındayız ve bu eserin banisi olan Emir Musa Bey'in özellikle vakfiyeler yoluyla da devamını sağlamış ve bölgede çok miktarda vakfiyeleriyle de eserin öğretmenlerinin, hocalarının maaşları verilmiş ve buradaki öğretmenlerin özellikle medresede ikamet etmeleri istenmiş, başka bir yere gitmemeleri istenmiş. Çok ciddi anlamda Anamur bölgesi, Ermenek, Karaman bölgesine alimler yetiştirmiş bir eserdeyiz şu an. İnşallah geçmişten geleceğe 700 yıllık bir eserin geleceğe ulaşmasını sağlamak, gelecek nesillerin bu eseri görebilmesini sağlamak açısından oldukça önemli bir çalışma. Diğer bir önemi de şu anda Kültür Bakanlığımızca yürütülen, Selçuk Ecza Deposu'nca yapılan müzemizin hemen yanında olması. Milletin hizmet yaptığı alanlarda verilen bu destekler gerçekten çok önemli. Bu vesileyle Selçuk Ecza Deposu'nun yapmış olduğu bu güzel desteğin teşekkür etmekle birlikte bu topraklara emek vermiş, bu topraklardan filizlenmiş, bu topraklardan bir şekilde bir takım faaliyetler yürütmüş, ticaretlerini yürütmüş esnaflarımıza, iş adamlarımıza, sanayicilerimize de özellikle bu eserlerimizin hayata geçmesinde, restorasyon faaliyetlerine destek vermekte teşvik ediyoruz. Bu çalışmayı çok özel ve önemli görüyoruz. Ve Selçuk Ecza Deposu'nun yapmış olduğu bu örnek faaliyetin sanayicilerimizden de, iş adamlarımızdan da devamını, desteğini bekliyoruz.